Yaylar ve yükselen yaylar, onlara da bakın sanırım yayları soranlar vardı. Yayları soranlar kulaklarınızı dört açın bakalım neler oluyormuş. İletişim noktalarını etkiliyor. İdeallerinin yönünü yönlerini çizebilmek için bir takım idealleri var aslında yay burçlarının. Bu ideallere giderken de onlara fayda sağlayacak insan, topluluk, şirket, proje, her ne varsa bunlar onların yoluna çıkabilir. Kadersel etkiler diyoruz ya.
Hı hı.
Burada o ideallerine gitmek için o çağırdıkları her şey karşılarına çıkacak. Tabii bunun öncesinde yine bak bitmesi gereken şeylere geliyoruz. Yay burçları da bitmesi gereken arkadaşlıkları varsa bitirecekler. Sosyal çevrelerini değiştirebilirler. Ya burada benim ne işim var diye artık bambaşka bir çevreye geçebilirler. İçinde bulundukları o eski çevre artık onlara çünkü katkı sağlamıyor, onlara hizmet etmiyor. Onlarla yollarını ayıracaklar. Yeni arkadaşlıklar, yeni çevre, yeni sosyal ortamla yeni kararlar alacaklar. Ve hayatlarıyla ilgili de böyle o istedikleri idealleri ve projeleri başlatabilirler. Kariyerlerinde de çalıştıkları, uzmanlıkları olan ya da statüleriyle ilgili de güzel gelişmeler yaşanabilir. Yaylar için de güzel bir süreç.
Zaten yayların ben hep şuna inanırım. Yayların bir şeytan tüyü vardır aslında. Ve bir şekilde hep de işleri gerçekten yolunda gidiyor. İnşallah böyle de devam ederler.
Yani yayları çok iyi anlıyorum. Yükselenim yay ve orada stelyumum var. O yüzden şey yapıyoruz. Hani böyle tam böyle bir üzüleyim diyorum.
Bir gülme geliyor.
Sonra dayanamıyorum. Tam olarak böyle çalışıyor yani.
Benim de ay ay biliyorsun. Ben de duygu durumlarımda genelde o moddayım.
Ay ne kadar işte Pollyanna falan diyorlar. Ya öyle değil. Tabii ki hayatın gerçekleriyle de görüyoruz ama
Ne yapalım, ağlayalım mı? Yani yani.
yani her şey olacağına varıyor. <laughs>